Evet, inşallah güzel bir iniş olur. Terlik güzel göstermiyor. Şöyle biraz kaldırayım, öyle gideyim. Yani önümü hiç göremez oldum. Daha önce buradan bir arabayla girdiğimde dönüşü zor yaptım. Yol kumlanıyordu. Böyle olmayacak. Önümü görmem lazım. Evet, kaskı çıkardım. Böyle ilerleyeceğim. Valla siste inşallah kaybolmam. Yani bir yerlere inecek ama bir yol. Hayırlısı. Yani hesaplarıma göre soldan bir ana yol gelecek. O yolla birleşecek bu yol. Soldan gelen yol Sarıçam'ın üzerinden giden yolla Kestirme yaylaya giden yol olsa gerek. He, adam durmadı. Ahatlara gidiyorum diye soracaktım ama neyse. Hayırlısı neyse. Böyle gideyim. Evet. Kestane ağaçları dikilmiş. Yol biraz olumsuz.
Haydi bakalım. Kazasız belasız iniş olsun. Kaskı çıkardım. Önümü göremiyorum. Siperlik sabitlediğim için siperlik de buğulanıyor. Belki birazdan açılırsa tekrar kafama tutarım. Evet, burada da evler var. Yani kullanılıyor demek ki. Yol kötü. Bunlar yani evet, böyle dönüyor bir yol ama bahçeye gidiyor herhalde. Evet, biraz açıldı. Araziyi görme şansım oldu. Bir bakayım araziye neymiş, nereymiş. Şu yani şimdi şurada bir vadi var. Ha, karşıda Akçaköy galiba, orayı gördüm. Nasıl gördüm? Uludağ da olabilir. Uludağ herhalde orası, evet. Herhalde bir vadi boyu böyle gidecek. Karşıya döner mi bilmiyorum. Enteresan. Neyse gidelim bakalım. Kaskı. Evet, biraz problem oldu kamerada. Eldivenlerimi çıkarmak zorunda kaldım. Tekrar <laughs> giyeceğim ama iki eldiven giydiğim için bu da sıkıntı yaratıyor. İşte araziyi göstereyim biraz dedim. Yani arazi böyle.
Herhalde şu vadiden gideceğim herhalde. Bakalım. Evet. Buradan yollara ayrılıyor. Buradan herhalde böyle yani. Valla doğaçlama gidiyorum. Herhalde bu yol daha güzel olduğu için Sarıçam'dan gelen yolu buydu herhalde. Bakalım kısmet nereye varacağız. Şimdi arkadaşlar yani önce bir karşıya gittim. Orası geçen hafta indiğim, 2 hafta önce indiğim Kıran asfaltına gittiğini gördüm. Döndüm. Diğer tarafa geçtim yani. Diğer yola girmek zorunda kaldım. Mecburen. Yani fazla ilerlemeden geri döndüm. Bakalım yol nasıl gidiyor? Yol tepeye mi gidiyor? Buradan araziye bakıp karar vermem lazım en iyisi. Yani bu yol yaylaya gidiyorsa. Evet, ne yaptım? Şimdi az önce bir yol ayrımından şüphelendiydim. O yol Sarıçam'dan sonra giden yokuşlara çıkıyor. Çıktığını anladım daha doğrusu. Ve tekrar geri dönüp ilk girdiğim yol doğru yolmuş yani. Şimdi Sarıçam hemen bu tepenin altında, Ahatlar da yanında idi.
Şimdi o altta bir asfalt yolu var. Demek ki Kıranköy'ün üzerinde de yolu asfaltlamışlar demek. İnşallah öyledir yani. Öyle görünüyor.